Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir güncelleme geldi de ona ne oldu? Dur dur. Evet arkadaşlar, buralar değişmiş. Bakın bura eski yerler gelmiş. Eskiden vardı bunlar hep. Şimdi hiç yoklardı da gelmiş. Arkadaşlar, arkadaşlıklarda beni biri davet göndermişti, kabul ettim. Luis, ne var kanki?
Powered. About that.
Merhaba kanki.
Why am I always involved?
Bende de bu var.
Nice piece of work.
Leş kargısı. Kanka bekle, ben başka bir karakter alacağım.
Met your divine match.
Dino iyi oynuyor.
Why am I always involved?
Buramı bir dokuz seviye yapayım. Aşağılamalı değil de. Şu modu aç. Arkadaşlar ben oy verme varmış. Ben yüzde on altılı verdim. Yok, buna vermiş. Lan Luis. Neyse ben kendime şey yapayım. Evet arkadaşlar, kulübüm var. Kulübe gelecekler gelsin. Gelen herkesi başkan yardımcı yapıyorum. Kötü laf falan kullanana üye yapıyorum. Kıdemli üye de yapabilirim. Çok fena küfürse kıdemli ay üye çok normal. Mal salak öyle şeyse bir şey olmaz. Ama böyle piç gibi laflar kıdemli üye.
Adam gelmez ki benden fazla kupayı. Oğlum ben de uzun zamandır oynamıyorum. Adamlar mesela ben oynasaydım yirmi sekiz bin kupaydım şu an. Neyse. O zaman ben bir tek hesaplaşma Dynamike'la gireyim. Pusu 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 cin cin cin. Bu ne lan? Böyle harita mı vardı? Kanka burayı hiç bilmiyorum. Ya bir güncelleme getirek dediler. Adamın getirdikleri şeylere bak. Dynamike. Gel gel. Bu adam niye nasıl oynuyorsa. Lan çocuğu. Oğlum ben yokken herkes kasılmış. Her kuşun eti yenmez. Bir video atmışım da o aklıma geldi. Her kuşun eti yenmez. Yapabil Yapabildim mi diye sordum. Yapabilmiş miyim ya?
Back on the grind.
Evet. Hayır ya. İyi fake attık da. Ben Dynamike'de eski psik olmuşum. Arkadaşlar ben YouTube'u bırakmayı düşünüyorum. Örs bıraksam bana ne? Zarar. Hiçbir bok olmaz. Her kuşun eti yenmez. Bir ay falan dayanırsınız.
Hop. Dynamite'la Mortis'i öldürüyoruz. Kanka burada katliam var. Görüşürüz hani. Kanka katliam yok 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 yok. Hiçbir yerde. Ananızın am. Kit. Ben Kit'i öldür öldürmemiştim. Ebu Bekir'de hiçbir zaman şey olmuyor ya. Aktif olmuyor. Oğlum aktif ol da video çekek seninle. Çocuğun umurunda değil. Ço- Ebu Bekir. Her kuşun eti yenmez. Araştıramıyor. Bize denmiyor. Nani çok vuruyor ya. Nani mi kasmaya başlasam? Kuşun eti yenmez. Abi sönmüyor. Bize denmiyor. Yeter bombacı mülayim. Bazı karakterler Türk oyuncusuydu. Hani değil miyo. Var bombi diyor. Gerçek oyuncu arkadaşlar bir de. Ben ilk başta bot sandım da gerçek oyuncu. Her kuşun eti yenmez. beş yüz elli nasıl o kadar geliyor. Arkadaşlar burada görevler var ha. Yeni görevler gelmiş. Şaka kutusu veriyor. Mega görevler.
Hiç uğraşamam. Acaba bunun sonunda bize iyi büyük bir ödül veriyoruz. Artık Brawl Pass'i özel demişler ya. Poco mu? Abi ben Poco oynamayacağım. Evet arkadaşlar, bugün görev yapacağım. Evet, bu başlık görev yapıyoruz olacaktı zaten. Görev yapmaya başlayalım. Ben Otis'i alıyorum. Bu zaten başlık görev yapıyorum olacaktı Brawl Stars'ta zaten. Ben de biraz kaptırdım kendimi. Her kuşun eti yenmez. Hani sönmüyor hani. Ee, hadi gel gel. Gel aşkım gel sikişelim gel gel. Sikiş. O sikişimlikten birini buldum. Gel la gel gel. Dönmek yok. Abi dönmek var var vardı ya. Gel beni kurtar. Beni kurtarırsan belki olur. Amına kodumun puçu. Brawl Pass'ın sonlanmasına sekiz gün kaldı. Bir görevlere bakayım. En çok hangi karakter var. Willow falan çok var. Abi Willow fena fazla var. Willow oynayacağım.
Pain dealer, soul stealer, and I like
O uzun zamandır oynamıyoruz be.
Olamaz, olamaz. Gelme yarim.
Your griefs are my That's close enough.
Evet, evet, evet.
Love tunnel. Only I can get Nothing little mud couldn't fix. I'm not your bog standard villain. That's close enough. Romance? Not a chance. Nothing little mud My wings will find you. I'm not your bog standard villain. I smell suffering, and I like it.
Hmm. Enayi. Bu çocuk ya.
Swap delights are gonna give you the fright.
Biraz Ember alayım. Ember'le ortalığı yakayım. Aa, ben videodaydım. <laughs> Tamam, biraz Ember alayım videoları ki her kuşun eti yenmez. Nasıl biraderim. Videoda olduğumu unuttum lan. Sessizlik. Denmiyor. Türk gücü. Ember'le görevim var mıdır ya? Vardı herhalde. Bir lova baktığımızda vardı herhalde. Görmüştüm. Her kuşun eti yenmez. Mesela o sonra.
And the burning continues.
Bir dakika maçtayım. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bunun devamı gelecek.
Dur la. Evet, görüşürüz. Bye. Bye.